Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle beraber oyun tasarımcıları için yazılan Unity'nin şu kitabı, Unity'nin aslında Kodlab'ın, değil mi lan? Dur yazısını gör şimdi. Hı. Timuçin Hatipoğlu abinin yazdığı kitabı inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu kitabı alalı yaklaşık bir iki ay oldu ve 100 lira demiştim. Şimdi daha çoğalmıştır. Size kitabın bir incelemesi yapacağım. Eğer almayı düşünen varsa belki almasına fikrine biraz yardımcı olabilirim diye düşündüm. Bu kitap arkadaşlar bir sıfırdan, en başına sıfırdan itibaren oyun yapma sürecini, oyun yapmadan önce bilmemiz gereken şeyleri, oyun yapım aşamasını ve oyun yapım aşamasından sonraki süreci bize anlatıyor. Bu yüzden çok hoşuma giden bir kitap. Mesela bak şurada burada şey oluşuyor, bir suçu. Burada işte nerede ne olduğunu yazıyor. Hemen şöyle bakın. Burada bize Unity'den ve C# dilini falan anlatıyor biraz. Ben de biraz bildiğim için soğuk kaldım. Kilitli kapılar. Başında nerede kalan? İşte bak mesela arayüzleri anlatıyor. Kitabı gördüğünüz gibi. Şurada Android projesi oluşturmak, asset indirmek, Unity nasıl indiririz falan diye ve 2019.2011 senesinde en son sürümü. Burada bir şey söylemek istiyorum. Kitap ne kadar eski bilmiyorum ama bazı kodları denedim ve kodları çalışıyor. Hani kod kullanmanın sıkıntı olmasa yani bak ben birkaç tanesi denedim. Hepsi denemedim ama çalışanlar var arkadaşlar. Belki zaman hiçbir şey ama size en azından yardımcı olabilir. Bakın mesela şurada sanırım 2D'ye tavsiye veriyor. Hani yürümeye, mesela box collider'ı falan, rigid body. Ben biliyorum, bu biliyor da bilmeyen için mesela bakın. Örnek olarak şurada gösteriyor. Kodlara da bakın şurada da kodlar yazıyor. Bakın şimdi mesela şöyle göstereyim. Şurada mesela diyor ki bak kardeşim diyor. Bunları bunları yapacaksın diyor. Mesela bana anlatıyor. Sonra diyor mesela kod açacaksın. Şu kodu da şunu yazacaksın diyor mesela. Örnek olarak. Bunu kod olarak yazacaksın diyor. Başka bakın. Yani mesela çoğu kod şeyler. Yani size anlatıyor. Mesela bakın main menu'ya kadar her şeyi size anlatabilen hoş bir kitap. Mesela bakın kodlar. Hepsi kod. Bayağı kod şeyi var ya. Nesne oluşturma. Mesela rastgele nesne oluşturmaya kadar sürekli spawn olmalı, yürüme, ölme, zıplama, animasyon her şeyi size anlatan bir kitap. Mesela en başta görüyorsunuz neler yapıyor mesela. Mesela bakın düşmanları size anlatıyor. Performans ve 7 derece C Sharp, bıçak fırlatmak, ateş etmek, animasyon event, düşman oluşturma ve yapay zeka, can azalması ve ölme, atak yapma ve temas kontrolü, karakterin darbe alması gibi şeyleri anlatıyor. Mesela sonsuz atlama, yine oyun, yine animasyonlar, mor oyun arka plan ekleme, oyun müziği seçenekleri, zorluk seviyesi, yöneticisi, Unity'de temel joystick yapımı, yapay zeka düşman ateşi, grafikler ve temel işlemler, klavyede 8 yönlü hareket kazandırmak, Google Play Store, bakın burada oyun yapıldıktan sonra para kazanmış taktik veriyor. Google Play Store, Apple Apple App Store için developer hesabı almayı yükleme, ASO uygulama market optimizasyonu, oyundan para kazanmak. Yani oyundan para kazanmaya tutun, oyun yapımcıları her şeyi tavsiye veren bir kitap. İşinize yarayabilir. Bu 10 üzerinden 7 veririm bu kitaba. Niye bilmiyorum ya. Mesela level mantığını anlatıyor. Science obje taşımayı anlatıyor. Hani aslında size bak sıfırdan alsanız, şu kitabı biraz okusanız, bu içindeki şeyleri yapsanız güzel bir oyun geliştiricisi olabilirsiniz. Ben buna inanıyorum. Bence güzel bir kitap. Şöyle size göstereyim hatta. Bir şöyle bak kapak fotoğrafı alayım. Tamam lan. Vallahi bak hava da güzel. Üstü de güzel. NASA. Abi işte şimdi ben bunu almaya gittim şeye, Defacto'ya. Defacto'nun biraz böyle taze, biraz daha böyle süslü ve bayağı böyle akıllı, değişik bir şey. LCB ise normal. O kadar LCB'de havalı bir şey görmedim. Gelmiş sanırım adam, oğlu benden büyüktür. Babasıyla alın bunları alın lan dedi. Bunlar bizi dinden çıkıyor dedi. Gel şurada LCB'ye gidelim dedi. Bakın LCB'ye değil mi? LCB'ye gidelim dedi. Gittiler. Ben bunu niye anlattım şu an? Muhtemelen kimse pek takmıyor ama anlatayım dedim. Ben kitabı beğendim arkadaşlar. Kodla'nın kitabı. Timuçin abiye teşekkür ederim. Bu tabii pek takmayacak ama olsun. Ben kitabı şahsen beğendim. Yani siz sıfırdan her şeyi geliştirebilir. Yani sıfır bir şey bilseniz de şu kitabı okuyarak bir şey anlayabilirsiniz ve en sonunda oyunu yapıp oyun yayınlamaya kadar her şeyi anlatan bir kitap. Ben beğeniyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bak en son video 100 muhtemelen 60'tır. Ama burada arkasında yazıyor mesela bakın. Şurada mesela. Bir geçtim bakayım. Reklam türleri yazıyor. ASO yazıyor. Marketi ilk sırada taşımak. Reklamları, reklamları. Etiketleri onları size anlatan bir kitap. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka bir şey anlattım mı diyorum. Anlatmadım ya. Her şey anlatıyor. Bay bay.